Ürünü isterseniz sihirli halka veyahut da sihirli halka yapmak istemeyen arkadaşlarımız zincir çekerek de yapabilirsiniz. Ee, sihirli halkamızı şu şekilde göstermiş olayım. Bakın parmağımızı sarıyoruz. Buradan aradan ilmeğimizi çıkartıp zincir çekiyoruz. Bir, iki zincir sabitledikten sonra çekip içerisine on iki trabzan yapıyoruz ikili. Burada bırakmış olduğumuz ipimizi sıkıca çekiyoruz. İlk başladığımız trabzanın içerisine batıp kaydırma tekniği yaparak bir, iki, üç zincir çektik. Dibine batıyoruz. Her bir zincirimize çift olarak batıyoruz arkadaşlar. Şuradan ipimiz açılmaması için aradan alttaki ipimizi sabitleyebiliriz. Her bir zincirimize çift olarak battık. Sıra sonunda tekrar karşı taraftaki zincirimize ilk trabzanın başına batıp tığımızdan geçirerek bu şekilde kaydırma yapıyoruz. Birleştiriyoruz. bir, iki, üç zincir çektik. Dibine batıyoruz. Burada birine tek olarak batıyoruz, bir zincire, diğerine aynı yere iki kere batıyoruz. Bir tek bir çift şeklinde bu sırayı da tamamlayalım. Birine tek olarak battık, diğerine iki kere battık.
Sıra sonuna geldik. Yine aynı şekilde birleştirme yapıyoruz. bir, iki, üç zincir çekip bir üst sıraya çıkıyoruz. Arkadaşlar daha küçük ayıcık yapacaksak bu sırada e, kulakçıklarını çalışarak küçük ayıcıklar da yapabilirsiniz. Biraz daha büyük çalıştığım için sizlere de bu şekilde göstermek istedim. Hemen dibine batıyoruz ikili trabzan. Bu sırada da arkadaşlar bir, iki tek, bir çift. İki zincirimize tek olarak battık. Üçüncüye aynı yere iki kere batıyoruz. bir, iki, üçüncü de aynı zincirin içine bir kere daha batıyoruz. İki tek, bir çift olarak bu sırayı da tamamlayalım. Sıra sonuna geldik. Burada birleştirme yapıyoruz. Bir, iki zincir çektik. Yanındaki zincirimize iki de çıkartıyoruz. Tığımızın üzerine ipi aldık. Bir kere daha biraz daha uzun aynı şekilde ikili çıkartıyoruz. Tığımıza iki kere sarıyoruz. Burada bir, iki, üç de çıkartarak beş kere batalım. İkincisini batıyoruz. üç, dört, beş kere üçlü çıkarttık. iki kere de ikili çıkarttık. Aynı yere bir kere sarıyoruz tığımıza. iki de biraz daha bol çıkartıyoruz. Tekrar sarıyoruz. Daha küçük çıkartarak daha kısa çıkartıyoruz. Burada kulağımızın birini yaptık. Dibine de bir kere batıp kaydırma yapıyoruz. Yanındaki zincirimize sık iğne olarak battık. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz kere battık. Bir kere daha batıyoruz. İkinci kulağımızı hemen yanındaki zincire diğer kulakta yapmış olduğumuz gibi iki kere ikili, beş kere de üçlü olarak çıkartalım. Yanına iki kere ikili olarak tığımızı bir kere sarıyoruz burada ikilileri yaparken. Dibine bir sık iğne batıp diğer zincirlerin üstüne sık iğne batarak başladığımız ayıcık figürünün kulak yerine kadar bu şekilde yapalım. Buradaki sık iğnelerimizi yaptık. Başlangıç noktasında burada ipimizi arkadan alarak bitirmiş olduk. Üstündeki beyaz olan küçük motifimizi çalışacağız. Dediğimiz gibi arkadaşlar bu sırayı yapmadan sadece bunun üzerinde aynı buradaki hizalarda kulakçıkları yaparak daha küçük ayıcıklar da yapabilirsiniz. Sihirli halka yapıyoruz. Bunu tekrar yeni öğrenen arkadaşlarımız için bir daha göstermiş olalım. Bakın parmağımızla sardığımızda bu şekilde iki üç zincir çekip aynı yere on iki kere batalım.
on iki kere battık. Başta bırakmış olduğumuz ipimizi iyice çekelim. İlk batmış olduğumuz zincirin tepesine kaydırma tekniğiyle bu şekilde birleştirelim. Bir zincir çekiyoruz. İki zincir çekelim arkadaşlar. Aynı yere batıyoruz. Her bir e, zincirimizin içine iki kere batalım. Alttaki ipimizi de alıyoruz etrafında. Bu şekilde arada kalacak şekilde sık iğnelerimizi dolduruyoruz. Her bir zincire iki kere batıyoruz. Aynı iple ipimizi biraz daha uzun bırakıyoruz. Motifimizi tam ortaya gelecek şekilde koyuyoruz. Aralıklı olarak dikerek monta yapıyoruz. Birleştiriyoruz arkadaşlar bu şekilde.
Gözlerini ve buradaki e, ağız burun olan kısmında siyah ipimizden devam ediyoruz. Beyaz olan motifimizde ayıcığımızı ekledik, e, birleştirdik. Burada göz yapısını ve buradaki burundaki işlemiş olduğumuz ipleri yapacağız. Herhangi bir yünde kullanabilirsiniz. Ben evde olan yünlerden değerlendirerek yapıyorum. E, kulak hizasından bakın arkada ipimizi düğümleyerek sabitledik. Kulakta ortada yapmış olduğumuz zincire hizasından sık iğnemizin biraz altından ipimizi çıkartıyoruz. Orta yerine battık. Aynı şekilde diğer taraftan da çıkartarak V şeklinde işlemiş oluyoruz. Alt kısmından orta işaret dediğimiz yerin altına gelecek şekilde oradan çıkıp tekrar batıyoruz. Yan tarafından ipimizi çıkartarak diğer taraftan da ortalayarak bu şekilde ipimizi çıkartalım. Arkadan ipimizi aradan getirerek burada bakın buradaki göz hizası kulakçığımızın alt kısmından olan yerden iğnemizle ipimizi çıkartıyoruz. Rokoko tekniği dediğimiz e, teknikle gözünü yapacağız. İsterseniz yuvarlak tığda tohum şeklinde de örebilirsiniz arkadaşlar. Burada hemen onu batmış olduğumuz yerin yanından çıkarak İğnemizin ucundaki ipi, bakın bu ipimiz arkada kalacak. Burada on beş kere iğnemize saralım. İster iğneyi hafif de oynatabilirsiniz daha rahat geçmesi için veya birden de çekebilirsiniz. Tohum şeklinde gözümüzü yapalım. Çekiyoruz ve dibine batıyoruz. Sabitlemek için aradan iğnemi çıkartıyorum. Tekrar bir üstünden batarak bu şekilde gözümüzün birini yapmış olduk. Arkadan giderek diğer tarafta aynı şekilde diğer gözümüzü yapacağız. V şeklinde işaretlemiş olduğumuz yerinde bir üst kısmına geliyor arkadaşlar. İpimizi sıkıca çektiğimizde tohum şeklinde gözümüz tamamlamış olduk. Yine aradan üstten tekrar bir kere daha ipimizi geçirerek sabitledik. İsterseniz bu altında fiyonk veya kulaklarında fiyonklar yaparak